Bu sene e, işte B A K diplomasını aldım ve istediğim üniversiteye girişim yaptım. Kaydımı yaptırıp da Türkiye'ye döndüm. French Business School diye gerçekten çok hoşuma giden, yapmak istediğim şeyi bana bana kazandıracak bir üniversite olduğunu düşünüyorum. Yani bundan önümüzdeki üç sene Fransa'da devam etmeyi düşünüyorum. Mü- mümkün olursa bir sene kendi kampüsleri olduğu için Çin'de belki bir Çin'e gidip <laughs> gelirim. Ama onun dışında açıkçası Fransa'da bir hayata başladım. Bunun böyle devam etmesini düş- bunun böyle devam etmesini istiyorum. Yani son üç senedir Fransa'da Türkiye'ye göre daha çok zaman geçirmem açıkçası ben bazen Türkiye'ye dönerken mesela Türkiye tatil için geliyormuş gibi hissettiriyor. Bu da demektir ki Fransa artık bir ev olma yolunda ilerliyor. Ki ben on beş on altı yaşında gittim. Şimdi şimdi on dokuz yaşındayım. Gerçekten çok küçük bir yaşta gitmemin oraya uyum sağlamamda çok daha yani çok daha fazla etkisi olduğunu düşünüyorum. Fransa dediğimde aklıma gelen ilk üç şey çok zor bir soru. <laughs> Ama tahminen bir, benim ikinci senemi geçirdiğim aile derim. Benim için çok özel bir yerleri var. Çünkü onlar da, onlar da Türkiye'ye geldi. Ailem de onları ziyarete gitti. Gerçekten çok yakın bir ilişkimiz var. Yani er, host brother'ıma şu an ben gerçekten erkek kardeşim diyebilirim. Onun dışında diğer iki şey, herhalde ikinci şey trendir. Çünkü <laughs> Fransa'da olmam ve hızlı trene sahip olmam gerçekten çok büyük bir avantaj. Durmadan benim seyahat etmemi sağlıyor ve gerçekten uygun fiyatlar, <laughs> uygun şeylerle ben beni her şekilde Avrupa'ya açıyor. Daha çok kültür tanımamı, daha çok dil öğrenmeme sebep sebep oluyor demeyeyim çünkü kötü bir şey değil. Ee, üçüncü şey de herhalde B A K'tır. B A K sınavıdır. Çünkü üç sene boyunca beni gerçekten korkutan bir sınavdı. Fransız arkadaşlarımın o sınavda kaldığını, sınıf tekrarlamak zorunda olduğunu gördüm. Ee, ama işte üç sene boyunca her gün öğretmenlerimin bana şey dediğini biliyorum ben. Ee, <clears throat> böyle devam edersen B A K'ı alamazsın dediklerini. Ama şu an aldığım için çok mutluyum ve belki de yani orada başardığım, orada yaptığım en büyük başarılardan biridir benim için. Ki liseyi bitirip üniversiteye başlamak, bunu Fransa'da yapmak gerçekten yeni bir hayata adım atmak gibi.